İrfan ile Yarım Burgulu Öyküler.
Yoksul bir akşamdı kabul et. Bilirsin işte, dövüşen mevsimlerin rüzgarlarıyız. Yalvarışlar sefillik, vazgeçememek aptallık, hiç olmamışlığımız ise nadide bir masa süsü şimdilerde. Saygısız bir seyirdeyim pencere kenarında. Bilincim hayalinin her anını yakalamakla meşgul. Olana bitene ise anlam vermek çok zor. Seni düşüneyim de ellerim üşüsün, mümkün değil. Arkadan arkadan anlatıyorsun seni katre katre yakanları. Sen yandın, yanıyorsun. Mükemmel olmalı bu gece. Sana yardımcı olmalıyım. Dinliyorum seni ödünç aldığım can kulağıyla. En uğrak durağıyken kayboluşların ve hiç var olmamışken ben, sana gölgelerin dahi mavi olduğu bu yoksul akşamda var olmayı tarif edeceğim. Odanın ışığını rica ediyorum senden. Karanlık can sıkıntısı, büyük sıkıntı, büyük. Yıllar önce seni beyazlatan eşini anımsatsa da bu loş hava, sana dört dörtlük bir ayrılık şarkısı ezberleteceğim bu gece. Onu her aklına getirdiğinde genizden söyle diye. Günahların ortak, sevapların hiç olmadığı bu gece biraz daha karanlık. Ayyuka çıktı tüm geçmişin. Anlatıyorsun yine biraz biraz. Beş ay diyorsun, önce diyorsun, yine sevdim diyorsun. Bense hali hazırda bir yığıntıyı seyirdeyim hala. Ama bu geceyi unutmaman için, bu geceyi en mükemmel gece olarak anman için elimden geleni yapıyorum. Bak, yardım ediyorum sana.
Bunları sana anlatmamalıydım belki diye sürüp giden cümlen geceyi noktalıyor. Işığı rica ediyorum tekrardan. Bu sefer karanlığa gömülmek daha güzel olacak. Ama sağlamanı yaptım ben. Hiç olmamışlığımız artı olma ihtimalimiz bölü anlattıkların eşittir sensizliğin tam ortası. Şimdi uyumalısın. Uyanmamazlık etme sakın. Birazdan güneş doğar, gün biter. Uzar gider hayaller. Ben seni karşıladım. Hem gün aydınlandı, hem dün. Dünaydın sevgilim. Dün aydın.